Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Bu videomuzun konusu Zilhicce ayı ilk 10 günü fazileti ve Arefe günü de yine aynı şekilde Zilhicce ayının 9. günü oluyor. Arefe gününden bir önceki günde de Terviye günü. Yani bugün ve kurban ibadetinin fazileti hakkında konuşacağız ve özellikle de Allahü Teala bu ilk 10 güne yani zilhicce ayının ilk 10 günü için yemin ediyor. O kadar büyük bir öneme sahip ki o yüzden bunun faziletlerini, önemini anlatmaya çalışacağız dilimizin döndüğünce. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi zilhicce ayının ilk 9 gününde oruç tutmak tavsiye edilmiştir. Zilhicce ayının 10. günü Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zilhiccenin ilk 9 günü oruç tutmayı sürdürdüğü rivayet edildiği için zilhiccenin ilk 9 gününün yani kurban bayramından önceki 9 günün oruçlu geçirilmesi müstehaptır. Fakat sıkıntıya ve halsizliğe sebep olacağı gerekçesiyle hacda olanların 9. günü yani Arefe günü oruç tutması mekruh görülmüştür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe gününün faziletine ilişkin olarak Arefe gününden daha çok Allah'ın cehennem ateşinden insanları azat ettiği bir gün yoktur buyurmuş. Yine Arefe günü tutulan orucun bundan önce ve sonra birer yıllık günahları örteceği Allah'tan umulur demiştir. Böyle bir nakil vardır, rivayet vardır arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Fecr suresinde ve 10 geceye yemin olsun ifadesinde kastedilen 10 gece birçok kaynakta zilhicce ayının ilk 10 günü ve gecesi olduğuna işarettir. Kameri ayların 12.si olan zilhicce ayı İslam'ın 5 esasından olan hac ibadetinin yerine getirildiği aydır. Bu mübarek ayın birinden 10'una kadar olan zaman dilimi leyle aşere yani 10 mübarek gecedir. 10. gün ise Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu günlerin önemini şöyle ifade ediyor. Salih amellerin Allah'a en ziyade sevgili olduğu günler bu 10 on gündür. Ondaki her bir günün orucu bir yıllık oruca sevapça eşittir. Ondaki bir gece kıyamı yani geceyi ibadetle ihya etmek Kadir gecesinin kıyamına yani Kadir Gecesi'nin ihya edilmesine eşittir buyurmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zevcesi Hafsa radiyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dört şeyi terk etmezdi. Aşure günü orucu, zilhiccenin on günü orucu, her ay üç gün orucu ve sabahın iki rekat sünneti yani sabah namazının iki rekat sünnetini hiç terk etmezdi. Aşure gününün orucunu hiç terk etmezdi. Zilhicce ayının ilk 10 günü orucunu hiç terk etmezdi ve her ayın 3 gün orucunu terk etmezdi. Ebu Derda radıyallahu anh Zilhicce ayının önemini şöyle anlatıyor. Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutmalı, çok sadaka vermeli, çok dua ve istiğfar edilmelidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu 10 günün hayır ve bereketinden mahrum kalanlara yazıklar olsun buyurmuştur. Zilhicce'nin ilk 9 günü oruç tutanın ömrü bereketli olur, malı çoğalır, çocuğu belalardan korunur, günahları affedilir, iyiliklerine kat kat sevap verilir, ölüm anında ruhunu kolay teslim eder, kabri aydınlanır, mizanda sevabı ağır basar ve Cennette yüksek derecelere kavuşur. Kaynak: Seyyid Ali Zade, Şiratül İslam. Allah'ın katında Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bu günlerde tesbihi yani Subhanallah, tahmidi yani Elhamdülillah, tehlili yani La ilahe illallah ve tekbiri yani Allahu ekber zikirlerini çok söyleyin. Kaynak: Humeyd ve Müsned. Yani bu ilk 10 günde oruç tutamadınız sadaka verin. Sadaka vermekle birlikte bol bol Subhanallah zikrini çekin. Bol bol Elhamdülillah zikrini çekin. Bol bol La ilahe illallahü allahu ekber zikrini çok söyleyin arkadaşlar. allah Teala'nın bereketli kıldığı Kur'an-ı Kerim'de üzerine yemin edilen zilhiccenin ilk 10 gecesinde yapılan amellere 700 misli sevap verileceğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdelemiştir. Bu günler bizlere tövbe etme ve kısa zaman dilimlerinde tekrar çok semere elde etme fırsatının verildiği günlerdir. Biz de Peygamber Efendimiz'e tabi olarak gündüzleri oruçla geçirmeli, sadaka vermeli, allah Teala'yı zikretmeliyiz. Şimdi Arefe günüyle ilgili çok sorular var. Arefe günde ne yapmalıyız diye. Oruç tutmak isteyenlerin merak ettiği sorulardan bir diğeri de Arefe günü tutulan orucun fazileti. Bu orucu tutarak Allah katında çok güzel bir davranışta bulunmuş olabiliriz arkadaşlar. Yani yarın Arefe günü ve Arefe gününü oruçlu geçirmek çok büyük sevap. Bu konuyla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri var. Arefe günü oruç tutmak sevabı çok çok olan bol olan bir ibadet. Arefe günü oruç tutmak fazileti dini kaynaklarda da belirtilmiştir. Bu konuya detaylı şekilde değinecek olursak eğer Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından aktarılan bir hadisle giriş yapmak uygun olacaktır. Kale Resulullah Ebu Katade radiyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Arefe günü oruç tutmak hakkında soruldu. O da şöyle buyurdu. O gün tutulan oruç geçmiş ve gelecek seninin günahlarına kefaret olur yani arefe günü siz oruç tuttuğunuz Arefe günden bir seneye geriye gidin. Bir sene önceki arefe gününe kadar olan bütün günahlarınız affolunuyor. Ve geleceğe dair olan yani bir sonraki senenin arefe gününe kadar işleyeceğiniz günahlar da Allah'ın izniyle yazılmıyor. Veya arefe günü oruç tuttuğunuz için allah Teala bunları görmezden gelebiliyor umulur buyuruluyor zaten hadis-i şerifte de yani bugünün orucuna atfen böyle söylenmiş o kadar önemli ki arefe günü oruç tutmak yani nelere kadir olduğu açıkça belirtiliyor peygamber efendimizin hadis-i şeriflerinde bey bir rivayetinde ise hazreti ayşe radiyallahu anh şöyle demiştir rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem arefe günün orucu bin gün oruç tutmak gibidir buyurmuştur kaynak taberani yani bin gün oruç tutmak ne demek arkadaşlar bir hesaplayın. O yüzden arefe günü oruç tutmayı ihmal etmeyelim inşallah. Bir diğer konu ise malum Sirius yıldızı ve güneşin kavuşumu yaşandı. allah Teala'nın büyük bir gök olayı yaşandı. Yorumlarda gördüm bazı arkadaşlar diyor ki işte yıldız ilmine inanırsanız yok işte büyücülere inanırsanız astrologlara inanırsınız. Yani çok yanlış bir anlaşılma var. Biz burada kimseye inanmıyoruz. Sadece Allahü Teala'nın da Kur'an-ı Kerim'de zikretmiş olduğu Sirius yıldızının ve yine biz insanoğlu için yaratmış olduğu güneş dünyamızı aydınlatan, ısıtan güneşin ikisi arasında bir seromonisi ve bir kavuşumu gerçekleşti. Bu olayın da dünyamız ve bütün insanlık, bütün kainat için nice hikmetleri vardır, nice sırları ve faydaları vardır. Bundan bahsettik ama bazı arkadaşlar konuyu anlamak istememiş sanırım. Yorumlarda gördüm bazı arkadaşlarımızın komik yorumlarını. Yani burada bizim kastettiğimiz şu. Allahü Teala'nın yaratmış olduğu nice gizemli sırlar var. Gökyüzünde bilmediğimiz daha nice, nice gizli alemler var belki de. Peygamber Efendimiz nasıl ki 18 bin alemin peygamberi olarak gönderildiyse insanoğlunun bilmediği nice hikmetler var ki Sirius yıldızı zaten Kur'an-ı Kerim'de de biliniyor Allahü Teala Sirius yıldızının da Rabbi benim diyor. Biz burada imanımız biraz daha artsın diye bu konuya değindik böyle videolar yaptık ama bazı arkadaşlar yok siz Allah'ı işte bıraktınız da astrologlara mı inandınız yok büyücülere mi inandınız yani ne alakası var öyle bir şey yok biz burada allah Teala'nın yaratmış olduğu Sirius yıldızı ve güneşin kavuşumunu zaten bu bütün bütün dünyada bilinen bir şey. Kavuşumu gerçekleşti ve bunun insanoğluna etkileri nelerdir? Kaldı ki zaten güneş ve ay tutulmalarında Peygamber Efendimiz iki rekat hüsuf namazı ve küsuf namazı kılmıştır. Yani allah Teala'nın yaratmış olduğu gökler alemindeki olan bir takım değişimler bizler için tabii ki de önemlidir. Ki Peygamber Efendimiz zaten önemsiz olsaydı namaz kılmazdı. Bizler de bu anlamda bir şükür namazı kılalım dedik iki rekat. Yani bu kötü bir şey değil. Bunu farklı yerlere çekmeye çalışan kardeşlerimizi gördüm yorumlarda. O yüzden öyle bir şeye girmeyin sakın arkadaşlar. Yani burada anlatmak istediğimiz olay Allahü Teala'nın hikmetlerini daha iyi kavrayabilmek, daha iyi anlayabilmek. Konumuz bu. Rabbim cümlemize daha iyi bir anlayış nasip eylesin inşallah. Rabbimizin hikmetleri saymakla bitmez. O yüzden her gördüğümüz hikmeti, her yaşanılan olayı sizlere dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Rabbim şimdiden hepimizin bayramını mübarek kılsın. Hepimizin bayramı mübarek olsun inşallah. allah Teala bütün günahlarımızı affetsin. Arefe günümüz de hepimiz için hayırlı olsun. Arefe gününde bol bol salaka verelim, yetimleri, çocukları sevindirelim, geçmişlerimizin kabir ziyaretlerini yapalım. Vefat eden babaannelerimiz, anneannelerimiz, dedelerimiz için kabir ziyaretleri yapalım. Köylerde anne babamız yaşıyor ise mutlaka gidelim, arefe gününü onlarla birlikte geçirelim. Bu bizler için çok büyük hayırlar getirir arkadaşlar, bunu unutmayalım. Yeniden hepimizin bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar dilerim. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Ayrıca özel sorularınız varsa Instagram'dan takip edip sorularınızı sorarsanız çok sevinirim. Kullanıcı adım Tezcan Oskaya. Oskaya'nın sonunda iki tane A var. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Instagram olan herkesi bekliyorum inşallah. Orada da hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Evet, yarın akşam Arefe günü ve bayramın birinci günü arasındaki o sırlı gece yani bayramın birinci gecesi oluyor. O gece hakkında bir videomuz gelecek. İnşallah abone olmayanlar varsa mutlaka kanalımıza abone olup bütün bildirim zillerini açsınlar. İnşallah yayınladığımız videolardan bildirimler gelecektir. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.